Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşımın popitlerini puanlayacağız. Aslında arkadaşım değil, kuzenim. O zaman hadi başlayalım. Bunun adı Ceylan. Ay. Arkadaşlar yine saç. Buna 8 puan vereceğim. Johnny.
Kaç puan?
6.
Biraz önce 8 vermiştin ama olsun.
6 değil mi? Bu da çok güzel. Buna da
Bu yalnız senin, bunu buraya koyalım. Ona kaç puan veriyorsun Buğlem?
8. Bu popit.
Kaç puan?
7.
Koy bakalım şuraya.
Buna 10 puan veriyorum.
10 puan mı? Biraz oyna ama.
Evet. Bunlar. Bu da popit.
Diğer tarafını fazla yapma. Şu tarafı çevir. Şurası kaldı. Kaç puan veriyorsun buna Buğlem?
7 puan. Bu da 7. Buna 8 puan veriyorum. Evet arkadaşlar, bunu da Elif ablam kendisi yaptı. Bu da karpuz.
Kaç puan?
7 puan veriyorum.
Bu karpuzun küçüğü vardı. Nerede?
Nerede?
Ha, burada.
Bu da karpuzun en küçüğü.
Kaç puan?
1.
Koy o zaman. Buna kaç puan?
Bu da 8 puan. Bu da boncuklu bir ip. Bu da böyle sesli, istediğimizi yapabiliyoruz.
Pipetten yaptım.
Bu da böyle banttan yapılmış bir şey. Bu da böyle kalp. Buna da 8 puan.
Biraz oyna bakalım Buğlem.